Konum: modern yönetim ile postmodern yönetim arasındaki fark. Sunumuma yönetim kavramıyla başlayıp modern yönetim nasıl oluştu, postmodern yönetim nasıl oluştu ve en sonunda da arasındaki farkları birkaç örnekle değinip bitireceğim. O halde yönetim neydi? Yönetim başkaları aracıyla iş görmekti. Belli bir amaca ulaşmak için eldeki beşeri ve fiziki olanakların en doğru ve verimli bir biçimde düzenlenmesiydi. Yönetim bir bilimdi. Yönetim sanattı. Başlangıç. Biliyoruz ki evren büyük bir patlama ile 13.7 milyar yıl önce meydana gelmişti. Bilim insanları bu tarz milyar, milyon yılı sadeleştirip bir sonuç çıkartmışlar. Eğer evren 13 yıl önce doğmuş olsaydı dünyanın doğumundan bugüne geçen süre yaklaşık 5 yıl, dinozorları öldüren göktaşlarının dünyaya çarpmasından bugüne geçen süre yaklaşık 3 hafta, Homo sapiens'in varoluş süresi 53 dakika, yani insanlığın tarımsal toplumların ortaya çıkışı 5 dakika, modern sanayi toplumlarının varoluş süresi ise 6 saniye olacaktı. Yani benim anlatacağım konu son 53 dakika. İlk insanlar, insanoğlu var olduğundan bu yana ilk önce doğal şartlar ve çevre insanı yönetti. Daha sonra alet, ateş ve deri gibi doğayı yönetmek için gereken araçları keşfettikçe yavaş yavaş yönetilenden yönetici olmaya başladı. Önceleri daha az sayıda yaşayan insan toplulukları yavaşça birlikte hareket etmeye, takımlar halinde avlanmaya, sosyalleşmeye başladıkça yönetici ile yönetilen gibi ayrımlar daha da keskinleşmeye, iş bölümü yapmaya başladılar. Buna örnek olarak da erkekler avcılık yaparken kadınlar toplayıcılık yapıyorlardı. Ateş ile etin pişirilerek yenmesiyle de beyin hücreleri gelişen insanoğlu sosyal yaşama daha çok vakit ayırdığından artık doğan fazla çocukları öldürmek yerine onlarla ilgileniyor, mağaralara resimler çiziyor, danslar ediyor ve tahminen beden dillerinde iletişim kuruyorlardı. Bu insanoğlunun kendi bilincinin farkına varmasına yol açtı. Bilinç oluşan insanlar artık duruma göre kendileri ve çevrelerini yönetiyor, kötü durumlarda yeni yerler keşfediyor, yaşamını sürdürüyorlardı. Örneğin buzul çağında normal mağara yerine geyik sürülerinin olduğu bir alandaki mağaraya göç etmeleri buna örnek olarak verilebilir.
Tarım toplumu. Buzul çağının sona erdiği yıllarda pek çok yerdeki insan grupları besin tedariklerinde bir azalma hissetmeye başladı. Göç edilecek ve bolluk sunan alanlar eskisi kadar fazla değildi. Gittiklerinde başkalarının o yerleri çoktan sahiplendiğini görüyorlardı ve dünya artık 6 ila 5 milyonluk nüfusa ulaşmıştı. Buzul çağının sona ermesiyle gezegen hızla ısınıyor ve yükselen sular insanları karaların içlerine doğru itiyor, hayvan ve bitkileri değiştiriyordu. İnsanlar yeni şartlardan yararlanmak üzere zekalarına başvurdular. İzleyen birkaç bin yıl içinde insanlar toprağı kullanmada, yemek pişirmede, arazi kazanmakta, ateş kullanmakta, toplumsal işbirliği için dilden yararlanmada, sorunlar için alet yapmada gelişerek daha önce yaptıklarının üstüne ekleyip bitkiler ve hayvanların ürünlerini kullanarak dolaşan gruplardan en azından geçici olarak yiyecek biriktirebilen, çiftlik ve çobanlıkla uğraşan yerleşik köylülere dönüştüler. İlk topluluklar. Yerleşik hayattan sonra nüfus gıdanın depolanması ile iyice arttı. İnsan sayısının artması ile birlikte yerleşik yaşamak birçok soruna yol açtı. Aileler, derebeyleri, şehirler, ülkeler, krallıklar ve imparatorluklar kuruldu ve onlarca sorun çoğu zaman savaşla, anlaşmalarla, inşa ederek, üreterek, keşfederek, konuşarak, dinleyerek çözüldü. İnsanlık gitgide daha çok yönetime, yönetilmeye ihtiyaç duyuyordu. Örneğin Mısır'da piramitler, Roma'da su kemerleri, Venedik'te savaş gemilerinin malzeme ve donanımlarının gemiye yükleme biçimi, montaj hattı, Osmanlı'da tımar sistemi, Çin'deki hanedanlıklar, Tatar yayları, Sarı Nehir'in tarıma açmak için kanallar, setler ilk yönetimlere örnekti. Sanayi toplumu. Avrupa'da 18. yüzyılın sonları yeni buluşların üretiminde kullanılmasıyla makinelerle üretime geçilmesi ve endüstrileşmenin yaşandığı sıralara sanayi devrimi denir. Makinelerle yapılan üretimde işler en küçük parçalarına kadar iş bölümü yapılması daha çok personel ihtiyacı yaratmıştır. Personel sayısı arttıkça yönetim ve örgütlenme ihtiyacı da artmıştır. Sanayi devriminin doğuşuyla başlayan sosyal etkenler ve teknolojik gelişmeler yeni yönetim yaklaşımlarının altyapısını hazırlayan etmenler olmuştur. Şimdi bu zamana kadar gelen yönetim anlayışı işte kulaktan duyma, babadan geçme, babadan oğula geçme ya da küçük yazılarla nasıl yönetileceği, nasıl öğrenileceği, işte usta çırak ilişkisi gibi ilerliyordu. Artık bundan sonra modern yönetimi adımlara atılmaya başlandı. Artık bir bilim olmaya başladı yönetim. Ve bu şekilde yerini yönetim anlayışlarına bıraktı. Klasik yönetim anlayışı, modern yönetim babası olarak adlandıran Frederick Wilson Taylor, bilimsel yönetim yaklaşımını, Henry Fayol yönetim süreci yaklaşımını, Max Weber bürokrasi yaklaşımını doğurdu.
Neoklasik yönetim anlayışında ise Elton Mayo insan ilişkileri yaklaşımı, Kurt Lewin güç alanı analizi, Douglas McGregor XY yaklaşımını doğurdu. Sistem yaklaşımı ve durumsallık yaklaşımı. Sistem yaklaşımında işletmenin bir sistem olduğunu, bir bütün olduğunu, belli parçalardan oluştuğunu, durumsallık yaklaşımında ise en iyi tek bir yolun olmadığını, işletmenin çevresine, bulunduğu çevresine, büyüklüğüne, teknolojisine, rakiplerin stratejilerine göre değiştiğini görmüştük. Artık bundan sonra postmoderne doğru bir geçiş olacak. Çünkü insanoğlu artık eğitim seviyesini arttırdı. Artık belli bir düzeye ulaştı ve artık tek tiplikten, tek bir düzenden mutlu olmamaya, farklı arayışlar içerisine girmeye başladı. Modernizm ve postmodernizm. Gelelim modernizme. Modernizm kavramı sanatta ve edebiyatta, siyasetten sosyolojiye, mimariden felsefeye kadar birçok alanda yansımaları olan ve tartışılan bir kavramdır. Modernizm, Rönesans'tan bu yana insanoğlunun aklıyla evrende var olan her şeyi öğrenebileceğine, onu istediği gibi yönlendirerek gerçek mutluluğa kavuşacağına inanan bir düşüncenin ürünüdür. Modernizmin temel özellikleri: modernizm rasyoneldir, pozitiftir, pozitivisttir. Yani akılcıdır. Aklıyla ispat edilmeyecek hiçbir şey yoktur onun için. Eleştirilmeyecek bir bilgi kaynağı veya otorite de yoktur aynı şekilde. Modernizm evrenseldir. Dünya yaratılmış ve bitmiş bir şato gibidir. Bize düşen bu şatoyu keşfetmek ve kurallarını öğrenmektir. Ve bu kurallar hiçbir şekilde değişmez. Modernizm ilerlemecidir. İnsan bilgiyi kendi başına bir gerçekliği olmayan doğaya hakim olmak amacıyla kullanır. En gelişmiş toplumlar bile doğaya en fazla hükmeden, doğadan en fazla yararlanan toplumlardır. Modernizm tek tipleştirici, homojenleştiricidir. Bu da bir akılcılığın ürününün sonucudur. Tek tip beslenme, tek tip giyinme, işte tek insan tipi, tek araba modeli, tek işte ev tipi gibi düşünürsek, hani Ford'un tek siyah araba üretmesi gibi vesaire. Modernizm belirlenimcidir. Tesadüflere yer yoktur. Zaten akılcıydı. Modernizm sekülerdir. Çünkü din insanların vicdanıyla ilgili bir meseledir. Tanrı dünyayı yaratmış ve bize bırakmış iradesini, insanlara bırakmıştır. Modernizm sistematiktir. Modernizm amaçlı bir düşüncedir.
İşte amacı mutluluğa ulaşmak, insanlık, özgürlük, eşitlik vesaire. Postmodernizm öncelikle modernizme yönelik bir eleştirinin ürünüdür. Modernizmin daha temelleri atıldığında aydınlanmanın kendi içerisinde çıkmıştır. Modernizmin sonucu, devamı, sonradan doğmuş hali, gelişmiş hali, inkarı, reddi gibi çeşitli biçimlerde tanımlanan postmodernizm sözlüklerde daha çok kapitalist kültürde ya da genel olarak Batı dünyasında 20. yüzyılın son çeyreğinde resim, edebiyat, mimari ve güzel sanatlar alanlarında ve bu arada özellikle felsefe ve sosyolojide belirgin hale gelen yaklaşım olarak tanımlanmaktadır. Postmodernizmin temel özellikleri: postmodernizm düzenliliği, mantık ve simetriyi yadsır ve çelişki ve karışıklıktan hoşlanır. Değer ve kurallara karşı çıkar. Faydalıcılık ve bireycilik anlayışına sahiptir. Evrensel bir ahlak anlayışına da aynı şekilde. Postmodernizm evrenselciliğe de karşı çıkar. Genel geçer evrensel bir bilgiye ve temelciliğe karşı şiddetli bir saldırı yöneltir. Tek, değişmez, evrensel bir akıl yerine çeşitli akılların varoluşundan bahseder. Postmodernizm ilerleme düşüncesini reddederek bugünün geçmişten, moderninin modern öncesinden, kent yaşamının köy yaşamından vesaire daha üstün olduğu düşüncesini kabul etmez. Postmodernizm temsili bir sahtekarlık olarak görünen demokrasiye de şüpheyle bakar. Birçok yeni siyasi hareketi destekler, çoğulculuğu, çok kültürlülüğü savunur. Postmodernizm aynı zamanda yorumsamacıdır. Dünya nesnelerinden değil, onlara yüklediğimiz anlamlardan oluşur. Şimdi birkaç sözcükle kıyaslamaya geçelim. Modern ve postmodern olarak. Modern amaçsa postmodern oyundur. Modern tasarımsa postmodern rastlantıdır. Hiyerarşi ise anarşidir. Mesafe ise katılımdır. Merkezleşme ise dağılımdır. İlerleme ise sosyal sorumluluktur. Mekansa mekansızlıktır. Maddi olansa manevi olandır. Kitap ve kütüphane ise modern, postmodern web ve internettir. Modern mantık ise postmodern çelişkidir. Modern simetri ise postmodern karşılıktır. Modern nesne ise postmodern obje ve anlamdır. Modern insan ve makine ise postmodern insan, makine ve elektroniktir gibi birçok örnekle bunun farklarını görülebilir. Planlama alanında modern ve postmodernin birkaç şeyine bakalım. Modernde kısa vadede karlılık, postmodernde uzun vadede karlılık. Modernde kitlesel üretim, postmodernde esnek üretim. Modernde iş gören maliyettir, postmodernde iş gören yatırımdır.
Örgütlemede modern tek adam, tek iş ve yetenek gerektirmeyen işler. Postmodernde çalışma takımları, farklı işlerde çalışabilen iş görenler. İş gören yönetim çatışması modernde. Postmodernde iş gören ve yönetim işbirliği. Modernde uzmanlaşma, biçimselleştirme, rutinleştirme, parçalama ve iş bölümü verimliliği arttırır. Postmodernde uzmanlaşma, biçimselleştirme, rutinleştirme, parçalama ve iş bölümü verimliliği azaltır gibi örneklerle bahsedebiliriz. Postmodernizmin yönetim bilimine getirdiği yeni bakış açıları. İnsan olarak modern yönetim düşüncesi araçsal akıl ve insan merkezcilik. Postmodern yönetim düşüncesi ise öznenin yükselişi ve entelektüel sermaye. Kapsam olarak modern yönetim düşüncesi evrensellik ve homojenite. Postmodern yönetim düşüncesi çok kültürlülük ve yerellilik. Uygulama bazında standartizasyon, postmodern yönetim düşüncesi ise esneklik. Ortam olarak determinizm, postmodern yönetim düşüncesi olarak belirsizlik ve kaos. Amaç olarak ilerleme, değerlerle yönetim ve sosyal sorumluluk. Sunumum bitmiştir. Teşekkür ederim.